İnsanların tabii bugünkü iklimde, bugünkü baskı ikliminde yeni bir siyasi harekete girmesi kolay bir karar değil. Ama şunu söyleyeyim, yani ne olursa olsun hani bir şekilde partinin içinde olup görev almak isteyen çok sayıda insan var. Yani sadece kurucularımız belki 90 kişi ama bunun çok ötesinde Türkiye'nin her yerinden çok şükür çok güzel ilgi var ama bizim kurucularımızın önemli olan niteli temsil gücünün yüksek olması. Yani şöyle bir baktığımızda Türkiye coğrafyasının, Türkiye'deki e, sosyolojinin bir, bir adeta özeti bir e, temsil gücü yüksek bir kurucular kurulu oluşturduk. Nihayetinde kurucular kurulunun temsili gücü önemlidir. E, bunun haricinde yapılacak çalışmalar tamamen il ve ilçe teşkilatlanmaları şeklinde devam edecek. Yani çünkü her bir elinde ve var. Ee, bunun, bunun takvimini artık ben vermeyeceğim. Takvim verdiğim zaman çünkü başımıza daha sonra problem oluyor. <laughs> evet, evet. Artık takvim vermiyorum ama olanca hızımızda artık e, teşkilatlanmaya başlayacağız. E, iller, ilçeler yavaş yavaş o örgütler Türkiye a, a, a inşallah oluşacak. E, insan insana temas burada çok önemli siyasette. E, kuşkusuz medyanın rolü önemli ama e, medya kuruluşlarının bir kısmı biliyorsunuz şu ya da bu sebeple eee pek görmek istemeyecekler bizim çalışmaları öyle diyelim. Ee, ama sosyal medya çok daha rahat, çok daha çeşitlilik var orada. Orada e, daha rahat bir e, iletişim kurma imkanımız olacak. Ama nihayetinde en önemlisi insan insana temas. Yani birebir insanlarla görüşmek. E bunu bir kişi ya da 90 kişi yapamayacağına göre çok geniş bir ağ kurmamız gerekiyor. Ve insan insana temasla Türkiye için düşündüklerimizi, hayallerimizi, planlarımızı insanlarla paylaşmamız gerekiyor.